Kütahya Valisi Ali Çelik Tavşanlı'ya gelerek bir dizi temaslarda bulundu. Tavşanlı Kaymakamı Yüksel Kara'yla Belediye Başkanı Mustafa Güler'in karşıladığı Vali Ali Çelik'in ilk durağı Tavşanlı'nın termal turizm merkezi Göbel Termal Tesisleri oldu. Başkan Mustafa Güler'in iki bin dokuzda göreve geldiği ilk günden itibaren süregelen yatırımlarla farklı bir çehreye bürünen Göbel, Kütahya Valisi'nden tam not aldı.
Gördüğüm şey bir kendi konsepti olan, kendi bir dizaynı olan, bir resmi olan bir alan. Kastım şu, içindeki konumlandırılması şekli, sosyal üniteleri, konaklama yapısı bir düşünceye, bir sistematiğe dayanıyor. Kişisel olarak beğendim. Güzel bir mimari tasarımı ve kent mimarisine uygun yerleşim dizaynı yapılmış. E bu da tabii belki belediye başkanımızın şehir plancısı olmasının büyük bir katkısı var. E, oradaki tesislerde özellikle hamam ve kaplıcalarda da ayrıca korona virüsüyle yaşadığımız bu pandemideki alınması gereken tedbirlere uyuluyor olması, tesislerdeki kapasitelerin buna göre belirlenmesi, giriş çıkışlarda hijyen kurallarına, maske kurallarına, mesafe kurallarına uyuluyor olması, bunu da bizatihi yerinde görmüş olmak da bana ayrıca mutluluk verdi. Tabii e, işin birçok konuda değerlendirme yapmak mümkün ama kısa vadedeki en büyük sıkıntımız hepimizin malumu olduğu için koronavirüs salgını, pandemisi. Göbel'deki incelemelerde bu sürece de uyuluyor olması da ayrıca memnuniyet verici. Sözlerimin başında da dediğim gibi kendi içindeki konseptiyle Göbel kaplıcaları hemen hemen bir tatil köyü havasında, bir tatil yerleşkesi modunda güzel bir yapılaşma, güzel bir tasarım ve sonuç alınmış bir alan. Tabii eksikleri var. Eksikleri zaten yerel yöneticilerimiz, belediye başkanımız, kaymakamımız da farkında. Daha gelişmesi, Tavşanlı'ya hizmetinin bir üst kademeye arttırarak belki ulusal anlamda bir turizm destinasyon merkezine dönüşmesi öngörüleri ve planlamaları var. Tabii buna katkı sunmak gerekiyor. O vizyonu bir tık büyütmek gerekiyor. Belki katma değer artışına neden olmak gerekiyor. Bunun için de ortak istişarelerimiz oldu. Bizlere düşen bir konu da olursa takipçisi olacağız. İstişareyi yoğunlaştırmak, planlamaları bütünleştirmek gerekiyor.
Kütahya Valisi Ali Çelik'in Tavşanlı temaslarındaki ikinci durağı ise yaklaşık üç bin kişinin istihdam edildiği organize sanayi bölgesi oldu. Burada müteşebbis heyetinin toplantısına başkanlık eden Vali Çelik, ilgililerden briefing aldı.
Bir müteşebbis heyet toplantımızı yaptık. Oradaki bazı fabrikaları yerinde gördük. İl ve ilçelerimizin en önemli bakış açısı istihdam ve üretim olmalı ki bunu Tavşanlı'da görmek de bizlere mutluluk verdi. Tavşanlı kendi potansiyelini, geçmişten aldığı birikimleri geleceğe taşımak için ciddi adımlar atmış. Organize Sanayi Bölgesi birinci etap, ikinci etap, şu anda çalışmaları devam eden üçüncü etapla ilgili de istişarelerde bulunduk. Bu süreç inşallah hızlı bir şekilde tamamlanır. Yatırımcıların ilgisi Tavşanlı'ya çok fazla. Oradaki yatırımcılarla, fabrika sahipleriyle konuştuğumuzda bunu rahatlıkla görebiliyoruz. üç bin kişiye yakın bir istihdam var. Tavşanlı'ya kattığı katma değer bu anlamda sevindirici ama daha da arttırmak gerekiyor. Bunun için de bir çaba içinde olmak lazım. Bu da hem Tavşanlı'nın birlikteliği, hedeflere kilitlenmişliğiyle doğru orantılı, yerel yöneticileri, kamu yöneticileri, sivil toplum örgütleri. Bizler de Kütahya'dan elimizden geldiğince desteği devam ettireceğiz.
Son olarak önce Tavşanlı Kaymakamlığı'nı, ardından da Tavşanlı Belediyesi'ni ziyaret eden Kütahya Valisi Ali Çelik'e Başkan Mustafa Güler, sosyal ve tesisleşme hususlarındaki projeler ve temasları hakkında bilgiler verdi. Vali Ali Çelik, belediyemiz Web T V'ye yaptığı açıklamada bölgemizde örneği bulunmayan koridorlarda tarihi evlerimiz projesini de değerlendirerek Başkan Güler'i tebrik etti.
Yani açık söylemek gerekirse bunu düşünmek güzel bir bakış açısı. İnsanı yormadan ama inanılmaz bir göz zevkiyle ve tarihsel bir birikimi de aynı anda bütünleştirmişler. Tasarımcısı, iç mimarı, bunu yapan, düşünen, hayal edenlere de teşekkür etmek gerekiyor. Ne çok abartılı bir şey ne de çok basit ama ortaya çıkan eser ya da konsept, tasarım beni kendi kişisel anlamda bir vatandaş olarak mutlu etti. Bunu çoğaltmak gerekir ama tabii hedef de aynı konsepti belki Tavşanlı'nın tarihi ve dokusal anlamda bu yöndeki sokaklarına da iletmek, o bütünselliği, belediyenin bakış açısını da tüm kente yaymak gerekir. Bu anlamda mutlu oldum. İnşallah daha fazla sokak sağlıklaştırmasıyla beraber bu süreç Tavşanlı'nın sokaklarında da kendine yer bulur.
Kütahya Valisi Ali Çelik pandemi sürecine de değinerek tavşanlılara net mesajlar verdi. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına hep birlikte dikkat edelim dedi.
Tabii bu günlerde öncelikle sağlık diliyorum. Herkesin sağlıklı olması, Kendi sağlıklarıyla beraber ailelerinin, çevredeki insanların sağlık içinde kalmaları için güncel mesajımızı tekrarlamak gerekiyor. Özellikle maske takmak, mesafe kurallarına riayet etmek ve temizliğe çok önem vermeliyiz. Onun haricinde tabii ülkemizin her döneminde olduğu gibi birliğimize, beraberliğimize, birbirimize olan saygımıza hiçbir zaman ara vermeyeceğiz. Bu anlamdaki birlikteliği devam ettireceğiz. Ama en üzerinde tekraren vurguladığımız şey maske, mesafe ve temizlik. Bu hususlarda özellikle bu pandemi sürecinin atlatılması için hepimiz üzerimize düşen sorumluluğu almamız gerekir. Bu bizlere düşen hem birey olarak hem bir kent sorumluluğun sahibi olan vatandaş olarak en önemli sorumluluk. Tek temennimiz bu kısa sürede atlatmak adına tedbirlere riayet etmeleri, sonra da birbirlerine destek olmaları. Her süreçte, her zorlukta bu millet birçok zorluğu beraber atlattığı gibi bu sıkıntıları da artacak. Bu alınan tedbirler onların iyiliği için, vatandaşımızın iyiliği için. Hepsine sağlıklı günler diliyorum.